Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte yine hesap çekilişimize devam ediyoruz arkadaşlar. Bu videoda bu benim arkadaşımın hesabı arkadaşlar. Bu hesapta arkadaşım oynamıyor ve bana söyledi ki ben bu hesapta oynamadığım için bu hesabı sana veriyorum ve Brawl Stars'ı siliyorum. Ben de bunu düşündüm, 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 dedim bu hesap bana lazım değil ve bunu çekilişte vermeyi düşünüyorum. Bakın arkadaşlar seviye. Arkadaşlar bakın yirmi altı rütbe Brock sahibesi olan hesap. Sonra bakın arkadaşlar maxları bunda. Bunlar. Yani kötü bir hesap değil. Bir efsanevi, ikinci efsanevi ve üçüncü efsanevisi var. Ee, olmayan karakterleri ise Nani, Mortis, Jean, mister P, Sprout, Leon, Gale. Bu arkadaşlar bu hesap çekilişte verilecektir. Elinizi çabuk tutun. Bu çekilişi kazanmak için kanala abone olmak, videoya like atmak ve bu şartlar altında yapmazsanız e, çekilişe kazanamazsınız. Bu çekiliş yapılacaktır ve bu hesap bir insanın arasından seçilerek bir insana verilecektir arkadaşlar. Kaybetmeyin ve bu hesabı çekilişe katılarak kazanın. Yani on altı bin kupa az da bile değil. Maksimum kupasına bakalım. on yedi bin dört yüz altmış sekiz. Yani bu hesabı kaybetmeli, kaybetmeyelim. Çekilişe katılalım ve bu hesabı alalım arkadaşlar. Ben bu hesabı çekilişte vereceğim. Bundan evvelki videomda da iki hesabı çekilişte verdim arkadaşlar. İki hesabı verdim çekilişte ve burada videonu sonlandırıyorum. Hesabınız hayırlı uğurlu olsun.